Değerli dava arkadaşlarım, geçtiğimiz yerel seçimlerde partimizin, teşkilatımızın görevlendirilmesiyle Şavşat'ta seçim çalışmalarımıza başladık. Gerçekten çok çalıştık. Zor şartlarda çalıştık ama seçimi hep beraber başarıyla kazandık ve göreve başladık. Belediye çalışmalarına başladığımızda uçan kuşa borcu olan göç, çökmüş bir belediye ile karşılaştık. Trabzon, Rize, Borçka, Şavşat, Artvin, Ardahan'a kadar çok sayıda esnafa dört beş senelik borcu olan, yine İller Bankası'na kredi borçlarının yanında uzun süre S G K ve vergi dairesine hiç borç ödenmemiş, birikmiş personel maaşları toplamda seksen milyon T L üzerinde borcu olan bir belediye devraldık. Hatta başka bir borç daha var bunların içerisinde, o da bir iki tane e, işçi arkadaşı emekli etmişler. yedi yüz bin lira olan kıdem tazminatlarını bile ödememişler. Mahkemeye demişler ki, mahkemeye vermişler, bizim böyle bir borcumuz yoktur. O temerrüt faizine giriyor. Onu da biz geldikten sonra iki sene sonra iki milyon lira, iki milyon lira civarında parayı bu iki tane arkadaşın kıdem tazminatını ödedik. O kadar aciz içindeydiler. Evet, biz borçların nasıl ödeneceğini hesabını yaparken bir de baktık ki personel tuzağı kurmuşlar. elli beş personelin çalıştığı Şavşat Belediyesi'ne genel seçimlerden dolayı bakanlıklardan izin almadan yasal olmayan zemin üzerinde otuz beş tane süreli sözleşmeli, sözleşmeli tamamına yakını temizlik, temizlik işçisi, geçici personel işbaşı yaptırmışlar, işe almışlar. Aman yarabbim, bu kadar borcu olan bir belediyeyi, bu kadar personelin maaşını bu belediye nasıl ödeyecek? Yanlış, yasal olmayan bu uygulamadan dolayı bakanlık eski belediye başkanı hakkında soruşturma açmıştır. Burada e, soruşturma devam ediyor. Yakında rücu davasına dönüşecek. E, durun, bitmedi. Bir tuzak daha. Geleneksel olarak iki senede bir yapılan toplu sözleşmeyi bizim dönemimizi kapatacak şekilde seçimlere bir ay kala üç seneliğine imzalamışlar. Bir de övünerek söylüyorlar, Türkiye'nin en büyük zamını biz verdik diyorlar. Ben personele yüksek zam verilmesine karşı olan bir insan değilim. Ancak onun karşılığı olması lazım. Borçlu olan, karşılığı olmayan bir Şavşat Belediyesi bu kadar yüksek zamları, zamları nasıl ödeyecek? Bunun hesabını yapmamışlar. Zaten birçok maaşı da ödememişler. Geldiğim zaman onları da biz toparladık. Evet, evet. Bugün Şavşat Belediyesi'nde personel maaş ortalaması doksan beş yüz bin T L civarındadır. Evet arkadaşlar, Arhavi'de, Artvin'de, Söyledim. Evet, Arhavi'de, Artvin'de, Artvin'in bütün belediyelerinde belediye başkanlarım, mevkidaşlarım buradadır. Personel maaş ortalaması kırk ile elli elli beş bin arasında ama Şavşat Belediyesi'nde doksan yüz bin lira net maaş ortalaması vardır arkadaşlar. Evet, biz, biz bunun da döngüsünü sağladık. Niye? Allah'tan Faruk Bey gibi Türkiye çapında güçlü bir devlet adamımız, Artvin milletvekili. Ben il başkanıma da teşekkür ediyorum. Ne zaman ararsak bize yardımcı oluyorlar, bize destek oluyorlar ve Şavşat'ı, Şavşat'ın bu maaş döngüsünü, mali döngüsünü sağlarken diğer taraftan da seçimlerde bizim Şavşat'a verdiğimiz sözler vardı. Bunları da yerine getirmemiz gerekiyordu. otuz iki tane başlıktan oluşan Şavşat'ta Şavşatlı hemşerilerimize sunmamız gereken projelerimiz var. Evet, bu projeleri de bu kadar mali imkansızlıklara rağmen ne yapıyoruz? Evet, çevre fonundan, bakanlıklardan, çevre belediyelerden, bizzat Sayın Bakanımızın desteğiyle, il başkanımızın desteğiyle, teşkilatımızın desteğiyle, kendi çabalarımızla il il dolaşarak, değişik iş adamlarından yardımlar alarak Şavşat Belediyesi'ndeki projelerimizi de Allah'ın izniyle bir bir gerçekleştiriyoruz. Evet, ikinci seneyi tamamlamak üzereyiz. Tohumları ektik. Şu an iki sene öncesini Şavşat'ın durumunu bilen hemşerilerimiz, siz değerli dava arkadaşlarım, bugün Şavşat'a geldiğinizde aradaki farkın ne olduğunu belirgin bir biçimde mutlaka göreceksiniz. Çünkü hizmetler artık, o tohumlar yeryüzüne çıkmaya başladı. Değerli kardeşlerim, Şavşat Belediyesi'nde göreve geldikten sonra A L yüz elli üç çözüm merkezini hizmete soktuk. on kilometrenin üzerinde asfalt kilit taşı yapımını tamamladık. Şavşat'ta az bir asfalt ihtiyacımız var. O da tamamlandığı zaman Şavşat'ın bütün cadde ve sokaklarının üst, üst kaplama işi yapılmış olacak. Evet, yeni gasilhane açtık. E, cenazeler hastanenin morglarında gerçekten çok böyle Şavşat'a, insanımıza yakışmayacak ortamlarda yıkaması yapılıyor. Ga-, gasilhane hizmetleri veriliyordu. Bir hayırseverimizin üzerinden yeni bir gasilhane açtık. Tahta, kefen, hoca, köyler dahil, sorumluluk alanımızda değil, mezar kazma dahil, havalanlarından cenazeleri almak dahil. Bütün bu hizmetleri beş kuruş para almadan ne yapıyoruz? Şavşatlı hemşerilerimize bu hizmeti sunuyoruz. Peki bunları yaparken, bunları yaparken belediyenin bütçesinde para var mı ki bunları yapalım?
Evet, belediyenin bütçesinde para yok. Cenaze sahiplerinden para almıyoruz ancak çevre illerde, İstanbul'da, Ankara'da dostlarımızı arıyoruz. Severek, gönüllü olarak gönderiyorlar. Onların göndermiş olduğu para yardımlarla da, bağışlarla da, ki bunu meclisten geçirdik, insanımıza hizmet ediyoruz. Evet, Evkar Tepesi kaymakamlıktan devraldık. Zarar eden bir kurumdu. Evet, şu an iddia ediyorum bölgenin en güzel sosyal tesisi. Turist gruplarının geldiği, misafirlerini ağırlayabileceğimiz kar eden bir kuruluş haline geldi. Evet, damak tadıyla, hizmet anlayışıyla yepyeni, evet, AK Parti belediyeciliğine yakışır bir biçimde Şavşat'ımızın, Artvin'imizin hizmetini açtık. Evet, cadde sokaklarda e, sokak iyileştirmeleri yaptık. Hayvan pazarını tamamladık Sayın Bakanım. Şu an hizmeti hazır. Sizinle bir program yaptığım zaman diğer projelerle beraber oranda kurdelisini kesip Şavşat'ta olmayan hayvan pazarını faaliyete geçirmiş olacağız. Yeni terminal binası şu an yüzde doksan bitme aşamasında. Şu an kamelyalar işte o üst malzemeli yerlerine, o kent mobilyalar yerlerine yerleştiriliyor. İnşallah baharla beraber e, şeyi e, terminalimizi hizmete açacağız. Kentsel dönüşüm dedik, şehir planlaması dedik. Şavşat'ı seçimlerde yirmi bin nüfusa göre planlayacağız dedik. Evet, şehir plancılarıyla anlaştık. iki üç aylık bir çalışmadan sonra bu çalışma yaparken de özellikle bu plan çalışmalarını birçok belediyeler gizli saklı yapar. Ama Şavşat Belediyesi solundan sağına bütün meclis üyeleri, mimarı, mühendisi hepsini davet ettik. Hepsinin gözünün önünde imar çalışmasını tamamladık. Plancıyla son noktayı koyduk. Geçtiğimiz günlerde oy birliğiyle meclisten geçti. Bütün Şavşat'ta bunu takdir ediyor, tebrik ediyor. E, komisyona gitti, komisyondan geldi. Tekrar oy birliğiyle geçti. Şu an askıya asıldı. Bununla alakalı da Şavşat'a yatırım yapacak, Şavşat'ta inşaat yapacak müteahhitlerimize, iş adamlarımıza önümüzdeki süreçte bir tanıtım toplantısı yapacağız. İmar planıyla neler geliyor? Özellikle kentsel dönüşümün önünü açtık. Kentsel dönüşüm yapılacak yerlerde ilave katlar verdik ki şehri yenileyelim diye. Evet, diğer çalışmalarımız var. Şu an devam ediyor. Evet, bir devlet büyüğümüz az önce Sayın ilçe başkanımız konuştuğu zaman bakan yağmurundan bahsetti. Bu bakan yağmurundan Şavşat'ta nasibini aldı. Ya adamlar diyor ki Adamlar diyor ki Sayın Bakanım, ya bu bakanların Şavşat'ta ne işi var? Maden aramaya mı geldiler? Bunlar altın aramaya mı geldiler? Burada ne çeviriyor bunlar? Ya bu yolu, bu yolu niye bu şekilde yapıyorlar? Mesela Veliköy yoluna diyorlar ki bu yolu niye yapıyorlar? Mutlaka bunda bir iş var. Ya arkadaş adamın kafa basmıyor. Niye basmıyor? Veliköy'e kadar, Veliköy'e kadar olan yol karayollarına bağlı. Karayollarının bir yol standardı var. Yolu o standarda getirmek için yolu genişletiyor, asfaltlıyor, büyütüyor. Ona bile bir bahane uyduruyorlar. E, şüpheyle bakıyorlar. Efendim İçişleri Bakanı niye gelmiş? Cumhurbaşkanı Yardımcısı niye gelmiş? Varank niye gelmiş? Filan niye gelmiş diye bir de sağda solda laf üretiyorlar. Evet geldiler orada köy yollarından tutun da Şavşat merkeze varıncaya kadar birçok yardımları, vaatleri oldu. Bunları da önümüzdeki süreçten itibaren Şavşat bunun karşılığını alacak. Ama size şunu söylüyorum. Bu bakanlar Şavşat'a niye geliyor? Kendiliğinden gelmiyor arkadaşlar. Niye? Faruk Çelik gibi bir bakanımız var. Artvin'de ağırlığı var. Türkiye'de ağırlığı var. Adam Şavşat, Taslo, sakin şehir, güzel şehir. Gelip orayı görmek istiyor. Niye gelmek istiyor? Orada AK Partili belediye var. AK Partili belediye başkanı var. Hem gider ona tebrik ederiz, hayırlı olsun deriz. Hem de o güzel coğrafyayı görürüz diyorlar arkadaşlar. Evet, belediye iş merkezi, şehir, şehrimizde belediye iş merkezi ve sosyal e, konut projemiz var. Bu belediyenin kendisine aittir. Geçtiğimiz günlerde Sayın Bakanımızı göstermiş olduğu yolda devam ederek Milli Emlak Genel Müdürlüğü derken en son Kentsel Dönüşüm Başkanlığı geçtiğimiz günlerde Çevre Bakanımızın imzasıyla kentsel dönüşüm rezerv alan ilanı yapıldı. Önümüzdeki günlerde Şavşat'ı, Şavşat Belediyesi'ni kurtaracak bu konut merkezi, iş merkezi projemizi inşallah faaliyete geçireceğiz. Evet, belediye iş merkezini söyledik. Evet, ilk defa Şavşat'ta bu sene şu an plan çalışmaları devam ediyor. Yerini gösterdik. Sayın Bakanımızdan ricamız bunun biraz daha sayısını artırmak. İlk defa Şavşat'ta TOKİ konutları gelecek. Buna da yoğun bir biçimde başvuru var. İnşallah TOKİ konutları da yapılacaktır. Tigrat Deresi, dere boyunca, hani Murgul'da dere boyunca bir çalışma var. Ona benzer bir çalışma şu an bütün kurumlar, Ormanı, D S İ'si, DOKAP'ı, Şavşat Belediyesi çalışmalarını sürdürüyor. Şu bir sene içerisinde göreceksiniz oturma alanları, işte barbukeler, eğlence yerleri, peyzaj alanları, çok şahane bir alan oluşturuyoruz. O alan üzerinde bir de tır parkı yapıyoruz.
Evet değerli kardeşlerim, biz bize verilen görevin ne olduğunu biliyoruz. Manasını biliyoruz. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. Ne Cumhurbaşkanımızı, ne bakanımızı, ne il başkanımızı, ne de teşkilatımızı utandırmayacağız. Sonuna kadar çalışacağız. Allah rızası için çalışacağız. Dönemin sonunda dönemin sonunda Şavşatlı hizmetin nereden geleceğini görüp bizi seçtiğine pişman olmayacak. Evet, gastronomi, turizm, şenlik, şölen, bayram kutlamaları, sosyal faaliyetler, her alanda da faaliyetlerimiz devam ediyor. Sözlerimi burada tamamlarken özellikle il başkanıma, Bakanımız Faruk Çelik Bey'e, tabii ki başımızın tacı Cumhurbaşkanımıza, ben ilçemize, çalışmalarımıza desteklerinden dolayı özellikle altını çizerek teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber Şavşat'ta çok güzel işler başaracağız. Etrafa Doğu Karadeniz'in doğusunda güzel bir ilçeyi oluşturacağız. Bu her tarafa örnek olacak. Evet, bütün bu çalışmaların eski ve yeni halini gösteren çok kısa bir videomuz var. Onu da hep beraber izlersek memnun olacağız. Hepinize saygılarımı arz ediyorum.